Bismillahirrahmanirrahim. El-Hatimetu. Seydanın hatimesi. Eseru'l-itticâhi'l-belâğî fî fehmi'n-nusûsi'l-mûhime li't-teşbîhi ve't-tecsîm. Ve teştemilu ala selâset. Yani bu risalenin sonu. Tamam. Bu hatime üç şey kapsar. El emrül evvel, birinci emir, selâsetu nusûsin li selâsetin min kibâril eimme müteallikatin bil mevdu ve fasiletun fih. Bu konuyla ilgili ve bu konuda yani aslında şey olan, asıl olan, yani fasıl yani artık o konuyu şey eden, halleden. Tamam. Büyük alimlerden üç nas ile ilgili o nasları getireceğiz. Anlaşıldı mı? <clears throat> Yani büyük alimlerden üç şey, üç nas. Yani birinci emir onunla ilgili olacak. Büyük alimlerden yani konuyla ilgili üç nas söyleyecek. Onu nakil yapacak onlardan. Bu konuyla ilgili ve bu konuda şey olan, asıl olan.
Evet.
El emrü thani, ikincisi beyan mezahib leti tümessilu ehle sünne. Ehli sünneti temsil eden mezhepler hangileridir? Eş'ari Maturidi mi sadece? Selefiler mi?
Evet.
He? Onları işte şey diyecek. El emrü thalith diyecek Eş'ari Maturidi ve şey ehlül hadis. Ehlül hadis o da tecsime falan gitmeyenler. Yani şu anki Selefilerden eğer o tecsime yani Allah'ı cisme benzetmeleri ya da ya, mahlukata benzetmeleri gidenler onlar ehl-i sünnetin dışına çıkar.
Evet.
El emrü thalith beyanul firaki beyanul farkı beyne akideti ehli sünne ve mezhabi ehli sünne. Ehli sünnetin akidesi nedir? Ehli sünnetin mezhebi nedir? Mezhepleri nedir? Ve menhecü'l istidlal inde ehli sünne. Bir de ehli sünnet yanında istidlal metotları. Yani karıştırılıyor. Mesela mezhep farklılığı var. Yani mezhep farklılığı bunu ehli sünnetten çıkartmaz. Maturidi'ninki farklıdır, Eş'ari'ninki farklı, ehli hadisin mezhebi farklıdır ama akideleri birdir. Akide nedir? Bu zaten bunların üzerinde ittifak ettiği konulardır. Menhecül istidlal tamamen farklı olabilir. Yani birisi mesela akli delillere delil getirir. Birisi daha fazla şeye nakli delillere önem verir. Ve nuridu en nuakkibe ma beyyennâhu fil mezâhibil hamse bi nususin li e'immetin selâsetin hâzihi nusus izâ dukkiken nazaru fîhâ bi insaf yenbagî en lâ yuzâde aleyhâ ve en tuc'alel feysale fil mes'ele evveluhâ nassun lil İmam el-Gazali ve thâni nassun lil İmam Takiyüddin es-Sübki ve thâlith nassun lil İmam Takiyüddin bin Dakik el-İd.
Evet. Ve nuridu en nuakkibe ma beyyennahu minel mezâhibil hamse. İstiyoruz. Nuridu istiyoruz, kastediyoruz. En nuakkibe, takip etmek istiyoruz. Ma beyyennahu minel mezâhibil hamse, o beyan ettiğimiz beş mezhepten sonra getirmek istiyoruz. Bi nususil e'immeti selâseti. Üç imamın naslarını getirmek istiyoruz. Önce beş çeşit şey söyledi ya, beş gruba ayırmıştı o şeylerle ilgili. Bu müteşabih dediğimiz ya da sıfat, ayet ve hadisleriyle ilgili. Bazılarının sıfat dediği ki seyda sıfat olduğunu kabul etmiyor zaten. Anlaşıldı mı? Yani o zahirleri şey olan, yani tartışmalı olan şeylerinde, yorumlarda tartışma olan o ayet ve hadislerin şeylerin beş kısma ayırmıştı.
Evet.
Onlardan sonra diyor biz üç imamın naslarını getirmek istiyoruz.
Evet.
Hâzihin nusûs izâ dukkiken nazaru fîhâ, bu getireceğimiz naslar, bu imamlardan getireceğimiz metinler. İzâ dukkiken nazaru fîhâ, öyle iyi bakıldığında, onlara bakıldığında, bi insafin, tabi insafla onlara bakıldığında, yenbeğî ellâ yüzâde aleyhâ, artık bunlara bir şey eklemeye gerek kalmaz.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Yani bir şeyin onlara eklenmemek gerekir o zaman. Ve en tuc'alel feysal, mesela bunlar meselede ayırt edici olmaları gerekir. Evveluha, bu nasların ilki Nassul İmam Gazali, İmam Gazali'nin bir nası var bu konuyla ilgili, onu getireceğiz. Ve sani Nassul İmam Takiyüddin Sübki, Takiyüddin Sübki'nin, Tacuddin değildir. Babası, Tacuddin babasıdır. Esas Tacuddin Sübki kitapları daha fazladır.
Evet.
Babası da Takiyüddin'dir. O da Şeyhülislamlık yapmıştır, büyük alimdir.
Evet.
Ama kitapları o oğlunun kitapları kadar yok.
Evet.
Mesela Tabakat-ı Şafii Tacuddin Sübki'nindir. Cami Tacuddin'indir. Bu bir nas da Takiyüddin Sübki ile ilgili, yani Tac'ın babası. Ve thalis Nassul İmam Takiyüddin İbn Dakik. Bir de İbn Dakik İd'in, Takiyüddin İbn Dakik İd'in El-İhkam, İhkam-ül Ahkam kitabı vardır.
Evet.
Fi Ahasil Ahkam. Güzel bir kitaptır, size okutuyor zaman zaman. Bir de onunla, onun bir nası. Yani ona ait bir metin getireceğiz. Yani
Yes.
El emrül evvel başlıktır bunun için dedim. El emrül evvel, birinci emir. Selâsetu nususin dedik ya, selâseti kibar eimme müteallikatun mevdu fasiletun fi, zaten başlık bu. Yani üç nas, üç büyük imam, üç büyük imamın üç tane nakli, onlardan nakil etme metinleri o konuyla ilgili ve konuda şey olan, ait artık konu halleden.
Evet.
Yani fasıl yani hallediyor artık. El evvel Nassul İmam Gazali.
Evet.
İmam Gazali nası. Kâlel İmam Hüccetül İslam, lakabi odur. Fi kitabı İlcamül Avam an ilmil kelam. İlcamül Avam yani avamları gemlemek. Ağızlarını kapatmak.
Evet.
Yani kelam ilminden onları şey, yani manası odur. Yani şimdi o diyor kelam ilmi tabii şeydir. Zor bir ilimdir. Yani öyle kelam meseleye girdiğinde avam onlardan istifade etmez. Daha da zarar eder. Onun için avamı şey etmek gerekir.
O kelam ilmine çekmemek gerekir. Ve yecibul imsaku ani tasarrufi fil elfazil varideti fil ehbari el muhimeti li't-teşbih. Bi en la yutasarrafe fi tilkel elfazi bit tasrif ve tebdil bi lugatin uhra ve ziyadeti fi ve naksi minhu vel cem' ve tefriq. Bel la yuntaqu illa bizalikel lafz ve ala zalikel vecih minel irad vel i'rab ve tesrif ve siğe. Tamam. Bak bunlarla ilgili böyle diyor. Bir nası, İmam Gazali'nin nasıdır.
Evet.
Metnidir. Ne diyor? Yecibül imsaku ani tasarruf fil elfazil varideti fil ahbaril muhimeti teşbih. Teşbihi akla getiren, zihne getiren, teşbihi zihne getiren haberlerde gelen lafzlarda tasarruf etmekten imtina etmek gerekir. Onlardan çekinmek gerekir.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Teşbihi gerektiren hadislerde gelen lafzlarda tasarruf yapmamak gerekir demek istiyor.
Evet.
Nasıl? Bi en la yutasarraf tilkel elfaz bit tasrif ve tebdil bi lugatin uhra. Mesela bu lafzlarda tasrifle, değiştirmeyle, tebdile o da değiştirmektir. Başka bir lügate değiştirmeye, değiştirmek tasarrufat yapılmayacaktır.
Evet.
Ve ziyade fi ona ek yapılmayacaktır. Ve naks minhu he, eksiltmeyecektir. Vel cem'i cem yapılmayacak. Ve tefrik birbirinden ayrılmayacaklardır. Bel la yuntaqu illa bizalik. Nasıl geldiyse öyle telaffuz edilecektir.
Evet.
Ve ala zalikel vecih minel irad vel i'rab ve tasrif ve siğe. O üzerindeki olan vec üzerine gelecek. Yani nasıl geldiyse, i'rabı nasıl ise, tasrifi nasıl ise, sigesi nasıl ise o şekilde telaffuz edilecektir. Mefhum?
Evet.
Sümme kal, sonra demiş bak. Ve ma'nel imsaki ani tasrif. Yani nasıl değiştirmekten kendimizi alıkoymamız gerekir. Manası diyor ennehu izâ verede kavlu teala isteva alel arş. Allah'ın böyle bir sözü gelmiştir. İsteva alel arş. Felâ yenbeği en yukâle müstevin ve yestevi. Bak. Ve tasrifi, tasrif nedir? Yani mesela bu mazi gelmiş ya. Sen bunu ism faale dönüştürsen, fiil mudari'e dönüştürsen bunu yapmayacaksın.
Evet. Evet.
Li'ennel ma'na yecuzu en yehtelife. Çünkü mana burada yani isteva müstevin dediğin zaman değişme ihtimali vardır. لأن دلالة قوله هو مستوٍ على العرش على الاستقرار أظهر من قول رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش. Mesela huve müstevin alel arşi dediğinde, ism faal kullandığında istikrara delalet, yerleşmeye delalet etmesi daha zahirdir. Bu ayette gelen rafa'a semavati gökleri yüceltti yani yarattı yüceltti bi gayri amedin şeysiz, direksiz teravna göreceğiniz yani bir direk görmüyorsunuz. Sümme esteva alel arş. Sonra arşa egemen oldu bu da egemenlik manası daha şeydir. Daha açıktır. Bel huve ke kavlihi halaka lekum ma fil ardi cemiyen sümme esteva ile sema. Yani bu söylediğimiz ayet bunun gibidir. Halaka lekum ma fil ardi cemiyen yeryüzündeki her şeyi sizin için yarattı. Sümme esteva ile sema. Sonra semaya şey etti.
İstiva etti. Yani artık yani semayı idare etti diye dersin. Hükümranlığına geçirdi dersin. Anlaşıldı mı? O söylenen şeylere göre, manalara göre. Mefhum?
Evet.
Bak fe inne hâzâ yedullu ala istivâin kad inqadâ min ikbâlin ala halqihi. Bak bu neye bu delalet eder? Ala istivâin, bir istiva kad inqadâ min ikbâlin ala halqihi. Yani yaratılıştan sonra bir istiva.
Evet.
Ev ala tedbiril memleketi bi vasıtati, ya da memleketi onun vasıtasıyla şey etme. İdare etme.
Evet.
Fe fi tegyiri tasarif ma yuqu fi tegyiri dilalat vel ihtimal. Mesela tasrifte değiştiğinde bu olabilir. Yani dilaletlerin, ihtimallerin değişmesine götürülebilir.
Evet.
Fel yücteneb tasrif, öyleyse tasriften içtinab edilsin.
Evet.
Kema yüctenebu ziyade, nasıl ziyadeden de içtinab edilmesi gerekir. Yani onda bir kişi kendi alıkoyması gerekir.
Evet.
Fe inne tahte tasrifi ez-ziyadete ve noksan, tasrifi altında ziyade ve noksan mutlaka girer.
Evet.
Sümme kâlel Gazali, en azından Gazali bitireceğiz herhalde. Değil mi? Ana.
Kesinlikle.
Evet. Gidiyoruz. Olsun. Sümme kâlel Gazali. Gazali diyor fi beyani vücubi ademil cem'i beyne müteferrikayni. Dedik ya, yani öyle ayrı ayrı yerlerde zikredilenleri bir arada toplamayın.
Evet.
Bazıları topluyorlar, yanlıştır diyor. Çünkü mesela o zikredilen yerlere göre mana açık olabilir. Farklı bir mana olabilir. Ama topladığın zaman sanki hepsi şey aynı yerde gelmiş gibi olur.
Evet.
Velakin ba'ude ani tevfiki diyor, tevfikten. Yani tevfik nedir? Yani o mesela isabet etmek burada.
Neden felakad yazıyor senin?
Ve felakad ba'ude. Bu da velakad bir şey olmaz. Felakad ba'ude ani tevfik. Yani tevfikten uzaklaşmıştır.
Evet.
Yani muvaffak olmamıştır. Yani doğruyu bulmamıştır.
Evet.
Kim? Men sannefe kitaben fi cem'i hadil ahbar hasaten. Mesela bazıları kitap yazıyorlar. İşte kitap risaletun fi'n-nusûsi'l-mûhime li't-teşbîhi ve't-tecsîm. Diyor bunlar yanlış yapmıştır.
Evet.
Ve raseme fi kulli udvin baben. Mesela her bir azayla ilgili mesela babul yed, babul ayn, babul ricl gibi.
Evet.
Böyle yapmışlar. Mesela zaten diyor. Fekal babun fi isbatir ra's ve babun fi isbatil yed ve babun fi isbatil ayn.
Evet.
Göz ispatı ile ilgili. İle gayri zalike. Başka konular. Ve semmâhu kitab sıfatı. İsmi de ne koymuş? Kitab sıfat koymuş.
Evet.
Fe inne hâzihi kelimatun müteferrikatun. Diyor bunlar farklı farklı kelimelerdir. Yani ayrı ayrı gelmiştir. Sadarat an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi evkatin müteferrikatin müteba'idetin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den farklı zamanlarda, yani birbirlerine uzak farklı zamanlarda gelmiştir.
Evet.
İ'timaden ala karaine muhtelifetin. Onlar da farklı karinelere itimaden getirilmiştir. Tufhimu sami'ine maaniye sahihaten, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o kullandığı o zamanda o karine aslında sami'a sahih bir mana öyle anlatıyor. Fe izâ zükret mecmu'aten ala misali halkil insani sâre cem'u tilkel müteferrikat fi's-sem'i def'aten vahideten Sâre cem'u qarîneten azîmeten fî te'kîdi'z-zâhiri ve îhâmi't-teşbîh. Ne diyor? Bak. Fe izâ zükiret mecmuaten ala misali halkil insan. Yani mesela bunlar toplu bir şekilde zikredildiğinde, yani insan yaratılışı gibi, mesela insanda ne var? Göz var, bak, hepsi onlar toplu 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 ya. Gözdür, aynıdır, kulaktır, her şey, her şey. Anlaşıldı mı? Bu şekilde toplu zikredildiği zaman sâre cem'u tilkel müteferrikat fi sem'i def'aten vahideten. Anlaşıldı mı? O farklı farklı olanlar sem'de farklı. O zaman sâre cem'u tilkel müteferrikat fi sem'i def'aten vahideten, yani bir şeyde, bir şeyde şey olacak, işitilmiş olacak. Anlaşılıyor mu? İşte o cem ne olacak? Qarîneten azîmeten fî te'kîdi'z-zâhir ve îhâmi't-teşbîh. O zaman büyük bir karine olacak fi tekidi zahiri, zahirin tekidiyle ilgili, yani zahir kastedildiğine dair. El kastedildiğine dair. Ve îhâmi't-teşbîh, teşbihi daha fazla akla getirecek. Yanlış şey i'rab etmiş. Fe izâ zükiret mecmuaten ala misali halkil insan, bunlar toplu olarak mesela bir insan yaratılışı gibi zikredilse, sâre cem'u tilkel müteferrikat fi sem'i def'aten vahideten. Bunları yani öyle işitmede bir seferde işitilecek ya. Ne olacak? Bu cem' qarîneten azîme. Yanlıştır. O cem' o sâren haberidir. Qarîneten azîmeten fî tekîdi'z-zâhiri ve îhâmi't-teşbîh. Yani zahiri tekit etme konusunda pekiştirme ve teşbihi zihne getirmede daha büyük bir karine olacak. Çünkü hepsi birlikte zikredildiği zaman yani bir insan gibi, insanda ne var? Bütün bu organlar var. Bu organlar akla gelecek. Ve sârel işkâlu fi enne Resûlellâhi sallallahu aleyhi ve sellem lime nataka bima yuhimu hilâfel hak. Ve böyle bir işkal olacak. Ve sârel işkal fi enne Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem lime nataka bima yuhimu hilâfel hak. Yani hakkın hilafını iham ettiren bir şeyi niye telaffuz etmiş? Ve sârel işkalu fi, yani buradaki işkal a'zame fi nefsi ve evka. O zaman daha fazla insanın içinde büyük olacak ve daha kalıcı olacak. He? Yani o zaman yani mesela bu şekilde cem edildiği zaman o zaman ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye bunlar hakkın hilafı, o zaman niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela o zaman bunlar, halbuki ayrı ayrı zikredildiğinde zaten zahirleri kastedilmediği karinelerden anlaşıldığı için zaten bu şey Resulullah niye hakkın hilafını şey eden, hakka muhalif olanı niye söylemiş, zaten o akla gelmez çünkü o şekilde zaten söylememiştir. Ama birlikte zikredildiği zaman o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye buna yani zahiri hakkın hilafını iham ettiren bir şeyle niye telaffuz ettik? Bu soru daha şey yani akılda yerleşir ve daha şey olur, yer eder. Anlaşıldı? Daha büyük olur ve daha zihinde yerleşir.
بل الكلمة الواحدة الفردة يتطرق الاحتمال. فإذا انضم إلى ثانية وثالثة ورابعة من جنس واحد وصار متواليا ضعف الاحتمال بالإضافة إلى الجملة. Mesela الكلمة الواحدة الفردة, tek kelime, يتطرق إليه الاحتمال, yani ihtimal ona peyda olur. Anlaşıldı mı?
Evet.
فإذا انضم إلى ثانية, ikincisi de eklense, وثالثة, üçüncüsü de, ورابعة من جنس, aynı şekilde, صار متواليا وصار متواليا, bunlar ard arda gelirse ضعف الاحتمال بالإضافة إلى الجملة. O zaman o ihtimal cümle hepsine bakıldığı zaman o zaman ihtimal zayıf olur.
Evet.
Yani bunlar da böyle tek tek zikredildiğinde böyle bir ihtimal oldu, bir de karine olduğu için zaten o ihtimal uzaklaşır. Ama bunlar beraber zikredildiğinde o ihtimal neredeyse ortadan kalkar. Teşbihe gider o zaman. ثم قال, sonra İmam Gazali demiş: وكما لا يجمع بين متفرقة لا يفرق بين مجتمعة. Bak. Nasıl ki ayrı ayrı zikredilenler bir araya getirilmezse, toplu zikredilen, Resulullah'ın toplu bir şekilde zikrettiğinde onlar da birbirinden ayrılmayacak.
Evet.
فإن كل كلمة سابقة على كلمة أو لاحقة لها مؤثرة في تفهيم معناها. Bak. فإن كل كلمة سابقة على كلمة أو لاحقة لها. Bir kelimeden önce olan her kelime ya da bir kelimeden sonra her kelime مؤثرة, etki edicidir, في تفهيم معناها, manasını anlatmakta.
Evet.
ومرجحة لاحتمال الضعيف فيها, o zayıf olan ihtimali tercih eder. فإذا فرقت, ayrıldıkları zaman, وفصلت, tabi birbirlerinden ayrıldıkları zaman, سقطت دلالته, o zaman delalet düşer.
Evet.
مثال ذلك قوله تعالى: وهو القاهر فوق عباده. لا يسلط على أن يقول القائل هو فوق مطلقا. Anlaşıldı mı? لأنه إذا ذكر القاهر قبله ظهر دلالة الفوق على الفوقية التي للقاهر مع المقهور وهي فوقية الرتبة. ولفظ القاهر يدل عليه، بل لا يجوز أن يقول وهو القاهر فوق غيره، بل ينبغي أن يقول فوق عباده. Bak mesela bunun benzeri. هو القاهر فوق عباده. Ayet böyle gelmiştir.
Evet.
Buna baktığın zaman bak, قاهر فوق عباده, kahiruye fevka ile ve fevkan ibadeye ona idafesine baktığın zaman قاهر فوق عباد yani bütün kullarının emri onun o tasarrufu altındadır.
Evet.
Direkt bu anlaşılır.
Evet.
مثال ذلك قوله تعالى: لا يسلط على أن يقال أن يقول القائل. Mesela burada şey edilmez, denilmez. هو فوق. وهو فوق عباده. Mesela huve kahiru atsan orada olmaz mutlaka. Anlaşıldı mı? هو فوق mutlaka diyemezsin. Niye? لأنه إذا ذكر القاهر قبله, bak daha önce وهو فوق عباده değil. وهو القاهر zikredildiği zaman kahir, ظهر دلالة الفوق على الفوقية التي للقاهر مع المقهور. O zaman hangi fevkiyet? Kahir yenen, mehur yenilen.
Evet.
O fevkiyet anlaşılır. Yani onun kontrolü altında, onun tasarrufu altında anlaşılır.
Evet.
وهو فوقية الرتبة, o da rütbe fevkiyetidir. Yani rütbe olarak onlardan üstündür. Yani onlar onun egemenliği altındadır.
Evet.
ولفظ القاهر يدل عليه. Kahir lafzı buna delalet ama sadece وهو فوق عباده bu anlaşılmaz.
Evet.
بل لا يجوز أن يقول وهو القاهر فوق غيره. Mesela sadece kahiru hazfetmesen, ibadi yerine gayrihi desen de caiz değildir. He?
Tamam.
وهو القاهر فوق غيره. بل ينبغي أن يقول فوق عباده. Niye? لأن ذكر العبودية في وصف من الله تعالى فوقه يؤكد احتمال فوقية السيادة. Bak. لأن ذكر العبودية في وصف من الله تعالى. Yani Allah'tan bir vasıfta ubudiyetin kullanılması yok. في وصف من الله تعالى فوقه. O mendir.
Evet.
لأن ذكر العبودية, ubudiyetin zikredilmesi. Nerede? في وصف من الله تعالى فوقه. Anlaşıldı mı? Yani Allah'ın onun üzerinde, onun üstünde olduğun vasfında ubudiyet zikretme. Allah mesela kulların üstündedir ve o bu vasfı zikretsen, kulluk vasfını zikretsen, anlaşılıyor mu?
Hı.
يؤكد احتمال فوقية. O zaman neyi akla getirir? Yani efendilik. Çünkü abd, köle ve efendisi.
Evet.
Yani o zaman yani yine rütbe olarak onların üstündedir. Yani onlara hakimdir.
Evet.
إذ يحسن أن تقول السيد فوق عبده. Mesela desen seyyid kendi abdinin abdi de üstündür, güzeldir.
Evet.
والأب فوق الابن. Niye? Çünkü seyyidle abd arasında öyle bir ilişki var. Eb فوق الابن aynı zamanda. زوج فوق الزوجة. وإن كان لا يحسن أن تقول زيد فوق عمرو. Mesela desem bu güzel değil.
Evet.
قبل أن تبين تفاوتهما في معنى السيادة والعبودية. Onu beyan etmeden, söylemeden desen زيد فوق عمرو güzel değil.
Hı.
Tamam. قبل أن تبين تفاوتهما في معنى السيادة والعبودية وغلبة القهر.
Evet.
أو نفوذ الأمر بالسلطنة أو بالأبوة أو بالزوجية. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Yani قبل أن تبين تفاوتهما في معنى السيادة والعبودية, yani siyadet ve ubudiyette birbirine farklı olduklarını beyan etmeden. Ya da أو غلبة القهر أو نفوذ الأمر بالسلطنة أو بالأبوة أو بالزوجية.
Evet.
فهذه دقائق يغفل عنها العلماء فضلا عن العوام. Anlaşıldı mı? Diyor bunlar inceliklerdir. Alimler bile bunlardan gafil kalır. Şeylerden ziyade. Avamdan, alim olmayanlardan ziyade.
Evet.
ولأجل هذه الدقائق, bu inceliklerden dolayı بالغ السلف في الجمود والاقتصار على موارد التوقيف كما ورد.
Evet.
Selef alimleri yani öyle camid davranmışlar ve yetinmişler sadece tevkifin geldiği yerler üzerine. Nasıl geldiyse öyle şey etmişler. Ona dikkat etmişler. وعلى الوجه الذي ورد. Hangi vecihte geldiyse onun üzerine. وباللفظ الذي ورد. Hangi lafza geldiyse ona tevakkuf etmişler. Onun üzerinde durmuşlar. والحق ما قالوا. Zaten dedikleri de doğrusu odur.
Evet.
والصواب ما رأوه. Gördükleri de doğrusu odur. Doğrusu da gördükleridir yani gördükleri gibi. فأهم المواضع بالاحتياط, ihtiyat yapılacak en önemli yer ما هو تصرف في ذات الله وصفاته. Allah'ın zatı ve sıfatıyla ilgili olan tasarrufattır. وأحق المواضع بإلجام اللسان وتقييده عن الجريان ما يعظم فيه الخطر. O zaman yine en uygun olan, Uygun yer. Bi'ilcam lisan, yani dili tutmakla ilgili. Ve tekyidi, onu bağlamak. Anil cereyan, yani öyle serbest hareket etmesin. Ma'adum fil hatar. Yani tehlikenin büyük olduğu yerdir. Burası en tehlikeli de burasıdır. Ve eyyü hatarin a'zam minel küfür. Küfürden daha büyük bir tehlike var mı? İntaha kelamul Gazali rahmetullahi teala aleyhi. Gazali kelamı bitti, bak ne kadar güzel söylemiş.
Evet.
En-Nassu sani, Tekiyeddin Sübki'nin nasidir. Onu bir dahaki derste inşallah okuyacağız.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.